Geldik yine Altima'nın yanına. Ne yaptık Altima'da? Şu arka rezistans düğmemizi değiştirdik. Basmıyordu. Artık basıyor şu an. O içeride kalıyordu böyle. Onun haricinde şu sunroof düğmemizi değiştirdik. Görünüyor mu? Evet, sunroof düğmemizin e, butonu kırıktı. Onun değişimini yaptık. Lastikçiye gittik. Arka lastiğimizi hava kaçırıyordu. Janttan kaçırıyormuş. Onu öğrendik. Şuradaki jantın kenarından. Ayrıca bütün jantların bijonlarının torkunu elle yaptım. Tekrar hepsini açtım. Tekrar elle sıktım. Çünkü makineyle sıkınca bir daha açılmıyor. Yani lastik patlasa açamazsınız. Hatta tekrardan bu jantı makineyle sıktı. Deneme yapayım dedim. Gene açamadım. Hafif sıkmasına rağmen. Tekrardan açtırdım ve elle sıktım. Şimdi amortisörü değiştireceğiz. Bu sol arka amortisörü gidik. Bayağı bir yaylanıyordu. Şimdi Cefiro'nunkileri değiştirdik. Şimdi bununkini de Cefiro'dan çıkan amortisörü de buna takacağız. Onun haricinde şu an yaptığım pek bir işlem yok bu arada araçta. Farları geldi. Farlarının e, bir tanesi kırık biliyorsunuz. Camını temin ettik. Onları da göstereceğim. Amortisör sökümünde en çok korktuğum kısım şu amortisörün alt boltunun çıkmaması. Çünkü uzun süreden beri sökülmediği için çıkmıyor ama bunda şans eseri kolay bir şekilde söktük. Ve ayrıca buradan gördük ki amortisörün kendi lastiği değil bu. Şimdi sökünce anlayacağız. Daha şimdiden pes ediyorum arkadaşlar. Şu hale bakın. Amortisör çıktı ama burç kaldı üzerinde. Büyük ihtimalle buna bir e, burç çaktılar. Şimdi burcu sökmekle uğraşacağız. Evet arkadaşlar, amortisörümüz K Y B marka bir amortisör. Biz orijinalini takacağız. Cefiro'dan çıkma. Fakat bu arka burcunun orijinal olacağını zannetmiyorum. Bu burç orijinali değil yani bunun. Farklı çünkü. Belki de çıkan K Y B'lerde böyle miydi daha önceden? Onu da bilemiyorum ama yani diğer söktüğüm K Y B bendeki gibiydi. Bu şekildeydi ama başka bir sorunumuz var burada. Evet, nedir o sorun? Problemler bitmiyor. Yay kırılmış arkadaşlar buradan. Evet, yay kırılmış. Evet, şimdi bir yay arayışımıza gireceğiz mecburen. Yay buradan öyle bir kırılmış ki şimdi ben bunu sıkıştıracağım, çıkartacağım. Çok kötü oldu. Araç kalacak bu şekilde. Acilen bir arka yaya ihtiyacımız var.
Çıkan yay burayı hasarlamış mı diye baktım ama e, hasar yok. Sadece şu üst tarafı biraz temizlememiz gerekecek. Daha sonra yayı takabileceğiz. Şurada ufak bir şey var. O da o kadar problem değil. Aşınma yapmamış orada. Evet, amortisörsüz nasıl olur diye hep merak etmişimdir. Amortisörsüz bu kadar basılıyor araba. Dibine girdi ya. Ama krikomuz kaldı içeride. Krikomuz kaldı, onu kurtarmam lazım. Aracı krikoda yüke bindirdik. O şekilde bir süre kalacak yay bulana kadar. İyicene leylek oldu. İyicene. Evet arkadaşlar, yeni parçalarımız artık geldi. Tayland'dan gelen ürünlerimiz var. Farımızın bir tanesi kırıktı. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda kırılmış olaraktı. Artık sağlam bir far camımız var. Sağlam far camını Türkiye'den bulduk. Mesut Kaya kardeşimiz sağ olsun, elinde bir tane yedek vardı. Onu bize gönderdi ve takımı tamamlamış olduk. Bu bizim için çok büyük bir artı oldu. Kendisine de teşekkür ediyorum. Gelen diğer parçalara hemen bir hızlıca bir göz atalım arkadaşlar. Burada sıfır sinyallerimiz var. Sıfır sinyallerimizi takacağız aracımıza. Ondan sonra şu arka reflektör vardı. Bende bir takım sıfır e, stoplar vardı. Aynı seksen dokuz model. Şurada bir ufak bir detay var. Bundan aslında iki tane vardı. G T logosu. Maalesef kargoda gene bir hazin. Bir tanesi kaybolmuş. Büyük ihtimalle kargoya koyarken e, bir tane koydu arkadaş. Ya da daha doğrusu şöyle bir durum oldu. Şu panjurun resmini gönder dedim. Diğer arkadaş da onun içine sarmış herhalde. Ya düşürdü ya da kayboldu. Bu G T logomuz var. Bunu özel köşemize koyacağız. Daha önceden de videosunu çekmiştik. Bu Cefiro'muza getirdiğimiz otomatik kalorifer kontrol modülü. Arasında ne fark var? Cefiro'larda burada sıcaklık ve soğukluk ayarı burada yirmi, yirmi beş ve otuz derece olarak burada ayarlanabiliyor. O fark var. Bir de tabii ki düğmelerin yerleri ters arkadaşlar. Bunu da şöyle ufaktan kenara koyalım. Şunu da göstermiştim sizlere. Burada da bardaklığımız vardı. Şöyle yavaşça kendi açılıyor aslında ama burada bardaklığımız vardı. Bunun içinde temizlememişim hala. Şöyle göstereyim. Bu da çok özel bir ürün. Cefiro'yu takacağım ama double din var şu an. O yüzden takamıyorum. Double din'i söktükten sonra normal bir teyp aldıktan sonra bunu da ayaklarını yapmam lazım. Kenar ayaklarını yapınca bunu da aracımıza takacağız ve güzelce ne aracımıza içeceğimizi <laughs> içeriz, keyif yaşarız. H bir ampul aldık bu farlarımıza. Paton marka Pure White dediği Paton marka ampulümüzü aldık. Kısalara takacağız. Normal H üç takacağız. Şu iki kısım H üç, diğeri H bir. Sarı aslında. Bunların içi sarı. Normal ampul takıp yani her, büyük ihtimalle daha sarı gösterecek. Paton'un da sarısı var aslında. Onu takıp sislerin daha da sarı olmasını sağlayabilirim ama şimdilik normal H üç ampulü takacağım. Tabi bunların hemen araca montajını yapmayacağız. Biraz beklememiz lazım. Kaporta boya işi var. O yüzden Bu parçaları bekleteceğim arkadaşlar. Çünkü bu farlar benim için artık değerli. Aman diyeyim. <laughs> Bir kırılma vakası daha yaşamayalım. Şimdi sakınan göze çöp batarmış. O yüzden kaporta boya da kırarlar, bir şey yaparlar. Yazık günah olur bu farlara. Çünkü başkası kıymet bilmez arkadaşlar. O yüzden bunları korumam lazım. Köşede bir yerde saklamam lazım. Şimdilik parçalarda durum bu kadar. Ayrıca şu amortisörümüzü getirdim. Bunu da sökeceğim. Daha sökemedim. Amortisörümüz kırılmıştı. Bunu sökeceğim. Yarın yay geliyor. Bir tane yay buldum. Bunu da söktükten sonra amortisörümüzü yerine takacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yapacağımız bir işlemden bahsedeyim size. Bu arka fren davlumbazlarımızın temizliğini yapacağız. Aracımızdan sökmedik. Bunlar yedekte duran parçalardı. Bunları temizleyip güzelce boyayıp ondan sonra aracımıza takacağız. Aracımızdaki biraz çürümüştü. O da dikkatimi çekti. Tekrar boyayıp yenilemek yerine bu şekilde e, matkabın ucuna böyle bir spiralli bir metal e, pas alma aleti var. Adını unuttum şimdi onun. Buradaki arka davlumbazlarımızın temizliğini yapacağız. Evet, bu işlemi yaparken maskemizi kullanacağız arkadaşlar. Maske şart, yoksa buradan çıkan metal tozları bütün ciğerimize yapışır. Evet, bu işlem en sevdiğim işlemlerden bir tanesi. Birazını çıkardım.
Bu parça sona kaldı. Bunu unutmuşum. Bu vites çerçevesi de geldi arkadaşlar. Bu da sıfır parça. Bunu Cefiro'ya takacağız. Cefiro'nunki otomatik. Onun tırnaklarında sıkıntı vardı. Başka bir araçtakiyle değiştirmiştik ama e, çatlak vardı bu tarafında. Bu sıfır e, bordo renk ama bunu mat siyah boyayla boyayacağız. Sonra Cefiro'ya takacağız. Evet, sonunda kırık olan vites çerçevemizi söküyoruz. Şurada kırığı vardı. Ayakları sağlamdı. Bu da sıfır olan vites çerçevesi. Artık sıfır vites çerçevemize kavuştuk. Bunu yerine takalım. Evet, gerçekten güzel oldu. Vites çerçevemiz tertemiz. Bu da sağlamdı ama buradan macun yapmıştım ben. Sonradan gene çatladı. Pek de iyi olmadı ama yine de ayakları sağlam. Tırnakları sağlam. Evet, bu şekilde bu işi de hallettik. Şimdi gelelim şu sinyallerimizin e, ana soketleri var. Sinyallerimizin soketleri var. Bunları yenisiyle değiştireceğiz. Evet, bu soketlerimiz bazen temassızlık yapıyor. Artık kendi özelliğini yitirmiş. Allah! Sinyali de düşürdük be. Telefon elimizde olunca tek elle de iş yapılmıyor. Evet, soketimizi bağladık. Çok da güzel oldu ya. Tertemiz oldu. Uzun süreden beri aklımda olan bir şeydi. Bunu da yenilemiş olduk.